Yalı Çapkını videosuyla analiziyle karşınızdayım. Suna bebeğin babasının Ferit olduğunu ortaya atabilir. Önümüzdeki bölümlerde Suna'nın yapacağı hamle gerçekten Yalı Çapkını izleyicilerini şok edebilir. Suna biliyorsunuz arkadaşlar bebeğin Ferit'ten olduğunu iddia edecek. Önümüzdeki bölümlerde Ferit'i zorlu bir süreç bekliyor diyebiliriz. Tabii ki de attığı bu iddiayla ablasını da karşısına alabilir arkadaşlar. Yani Seyran ve Suna karşı karşıya gelebilirler önümüzdeki bölümlerde. Seyran ve Suna tartışmaları gerçekten önümüzdeki haftaki bölüme damga vuracağını düşünüyorum. Bakalım bizleri Suna cephesinde ve Abidin cephesinde neler bekliyor olacak. Tabii ki de arkadaşlar Suna ve Abidin cephesinde de sular durulmayacak. Sürekli bir gerginlik Abidin ve Suna cephesinde de bizleri bekliyor diyebiliriz. Bakalım arkadaşlar, gerçekten herkes barut fıçısı gibi oldu ve her an patlayabilirler. Önümüzdeki bölümlerde dediğim gibi efsane sahneler büyük bir ihtimalle de Yalı Çapkını'nda bizleri bekliyor diyebiliriz. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.